Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte telefon kutu açılımının ikincisini çekiyorum arkadaşlar. Yaklaşık 2,5 sene önce Redmi Note 8 telefon kutu açılımı çekmiştim. Bu sefer de yeni cihaz aldım arkadaşlar. Uzun zaman sonra 2,5 sene, yaklaşık 2,5 sene sonra yeni cihaz aldım. Redmi Note 8'i vermek zorunda kaldım. Kapanacaktı telefon, yurt dışıydı. O yüzden kapanacaktı. Kapanacağı için para iadesi verdiler. O zamanlar tabi ucuz almıştım. O yüzden çok fazla para iadesi gelmedi. O zamanlar aldığım fiyata geldi. 2200-2300 civarlarında. Yeni bir telefon aldım. Onun kutu açılımını çekeceğim. Şöyle göstereyim. Normalde telefonu açtım. PUBG'yi de indirdim ama videomuz telefon kutu açılımı olduğu için mecburen kutusunu içine koydum geri. Telefon kutu açılımı yapacağım çünkü. Telefondan, yani kutudan çıkarmış gibi yapacağım. Normalde açtım arkadaşlar. PUBG'yi falan indirdim. Şöyle gördüğünüz gibi yeni cihazım Vivo Y35 arkadaşlar. 30 FPS maalesef ama yine güzel özellikleri var. Normalde Samsung Galaxy alacaktım. Samsung Galaxy'nin hatırlamıyorum ismini. O 60 FPS'ti ama oradaki çalışan bunun daha özelliklerinin daha iyi olduğunu söyledi. O yüzden bunu aldım. Sadece zaten telefonu PUBG'ye göre almak istemiştim ama 30 FPS oldu maalesef. Şöyle Vivo Y35, şöyle açılımını çekelim. Şöyle kutuyu açalım. Şöyle şunu da çıkaralım. Gördüğünüz gibi şöyle Vivo Y35. Şimdi özelliklerini de söyleyeceğim. İçinde neler var, neler çıktı, neler çıkmadı hepsini söyleyeceğim. Onun dışında aldığım bir şeyi daha göstereceğim arkadaşlar. Şöyle kutusu böyle. İçinde çıkanları söyleyeyim ilk başta. Böyle kılıf, hatta şuradan söyleyeyim. Kılıf çıktı arkadaşlar. Şarj cihazı çıktı. Şöyle şarj cihazını göstereyim. Şarj cihazı çıktı. Fiyatını da söyleyeceğim. Sonra şöyle kulaklık çıktı arkadaşlar. Ama bu kulaklığı oyun oynarken, yani PUBG oynarken bu kulaklığı kullanacağım. Onun dışında iki tane şey açma, simi takarken anahtar şey nasıl oluyor, kilit derken bu var. Bunun yedeği de var arkadaşlar. Yedeğe koymuşlar. Bunun yedeği açmak için. Onun dışında bu telefonu aldığımda 500 TL hediye çeki veriyordu arkadaşlar. 500 TL hediye çekine ne aldım? Şöyle gördüğünüz gibi Tecno'nun Buds 1 nasıl okunuyor bilmiyorum. Buds diyeyim. Bu Tecno Buds 1 kulaklığını aldım. Bluetooth kulaklık. Şöyle kutusunu açtım. Şöyle gördüğünüz gibi Tecno Buds 1 kulaklık, Bluetooth kulaklık aldım hediye çekiyle. 500 TL'lik hediye çekiyle bu kulaklığı aldım arkadaşlar. PUBG'yi bununla oynayamıyorum çünkü sesi sonradan geliyor. Denedim, o yüzden sonradan geliyordu ses ve kötü oluyor. O yüzden PUBG oynarken bu kulaklıkla oynarım. Şarkı falan dinlerken de dışarıdayken falan da bu kulaklığı kullanırım. Bluetooth kulaklığı. Onun dışında kaç liraya aldım? Bu telefon normalde 8000 civarlarındaydı. 8500-8000 civarlarındaydı. Ama 2000 lirada Kaparo mu öyle bir şey, Kaparo mu öyle bir şey varmış. Onu yaptırdık çünkü hem garantisi 3 yıla uzamış oldu. Hem düştüğünde, kırıldığında camı bedavaya yaptırmış olacağım. Yani gittiğimde kırıldı diyelim camı. Gittiğimde bedavaya yapacaklar. Mesela arkasında şeyi bozuldu mesela. Gideceğim bedavaya yapacaklar arkadaşlar. Bataryası mesela, yani dediğim. Bataryası bozuldu diyelim, gidecekler bedavaya yapacaklar. Mesela hiçbir şey bozulmadı. 3 yıl tamamlandıktan sonra mı ne? Gidip bataryayı yenileyecekler arkadaşlar. Yani ben 2000 lira verdim ama hiçbir şeyim olmadı, zarar görmedi desem bile bataryayı değiştirecekler. O yüzden boşa gitmemiş olacak param yani. 8000 civarında aldım. 8000 civarlarındaydı ama kapora ile birlikte 2000 lira daha verdim. 10.000 liraya falan 10.000 civarlarında almış oldum. 500 TL indirim çekiyle de bu kulaklığı aldım arkadaşlar. Bu Bluetooth kulaklığı aldım. Şöyle göstereyim. Bu Bluetooth kulaklığı aldım. Kutusunu tekrar göstereyim. Bu da Vivo Y35'in kutusu. Şöyle telefonumuzu göstereyim. Telefonumuz böyle. Özelliklerini sayayım. Çok anlamıyorum telefonlardan. Kamerası, ön kamerası 16 MP yazıyor. Arka kamerası 50 MP artı 2 MP artı 2 MP yazıyor. Yani siz anlıyorsanız bakarsınız. Ben anlamıyorum çok fazla. İçinde çıkanlar cep telefonu, şarj cihazı, USB kablosu, telefon kılıfı, sim kart iğnesi, bir tane daha fazladan yani. Garanti kartı, hızlı başlangıç kılavuzu ve kulaklık arkadaşlar. Bunlar şöyle göstereyim. Belki anlıyorsanız, ters gösteriyor büyük ihtimalle ama yine göstereyim. Şöyle odaklarsa özellikleri bunlar.
İnşallah görebilirsiniz, bilmiyorum. Şimdi şöyle ekranı böyle hemen PUBG'ye girelim. PUBG testini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Eğer yorumlar kapalı olursa like'ları da atın arkadaşlar. Eğer bu videoya güzel like gelirse PUBG testinin videosunu çekeceğim arkadaşlar. Vivo Y35 PUBG testi diye video çekeceğim. Yorumlara belirtin. Yorumlar kapalı olursa da zaten like'larınızla belli etmiş olursunuz. O yüzden kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. PUBG testini yapacağız. Şöyle PUBG Mobile'e girelim. Bakalım ne kadar sürede girecek. Şöyle başlangıçta PUBG testini yapalım. Ve onun dışında şöyle ekranda da gördüğünüz daha demin şöyle geldiğinizde şurada ultra oyun modu var. Ultra oyun modu var. Bunun sayesinde göstereceğim birazdan. Bir dakika. Buradan gözüküyor mu? Evet. Şuradan sol taraftan çektiğimiz zaman, şu an ekrandan yapmaya çalışıyorum. Şöyle çektiğiniz zaman burada CPU yazıyor. %89 falan diyor. GPU yazıyor. Şurada ters büyük ihtimal sizde kamerada ama görebildiğiniz kadarıyla burada ses değiştirici var. Gördüğünüz gibi oyuna girdi. Hızlı girdi yani. Şimdiki oyunumuzu tam yapalım. Şöyle oyunumuzu açtık. Gördüğünüz gibi etkinliklere giriyor. Oyunumuz ayarları böyle. Şimdi ayarlara girelim, yani grafiği böyle. Ayarlara girdik. Şöyle grafikler maalesef 30 FPS. Dengeliye geldik. Dengeli de 15 FPS'e düşüyor ama HD maalesef yok. Eğer dediğim Samsung Galaxy bir şeyi o hatırlamıyorum diye ben bunu. Samsung Galaxy bir şeydi. Onu alsaydım 60 FPS olacaktı. Ama maalesef 30 FPS, yapacak bir şey yok. Biz zaten Redmi Note 8'de de 30 FPS'ten oynuyordum. Şöyle başka da şuradan jiroskopta şey yapıyor arkadaşlar. Şöyle renkli bunlar oluyor herhalde. 30 FPS şöyle göstereyim. Dediğim gibi PUBG testini istiyorsanız like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar kesinlikle. Şöyle telefonumuz böyle arkadaşlar. PUBG testini de çekerim. Bir arena girdim birkaç el. Yani sanki öbürlerinden daha çok da iyi değil gibi, kötü yani. Belki Redmi Note 8 daha iyi gibiydi yani. Vatandan aldım arkadaşlar. Normalde İnternetten alacak olsaydım ya Poco X3 Pro alırdım, ya Redmi Note 8 Pro alırdım, ya da iPhone 8 Plus falan alırdım. Ama internetten almak istemedim çünkü sorunlar yaşıyordu. Yurt dışından falan geliyordu. O yüzden mağazadan almak istedim. Böyle bir mağazadan böyle bir telefon aldık arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Şöyle göstereyim. YouTube Studio'ya girelim.
En son yaklaşık 2,5 sene önce telefon kutu açılımını çekmiştik Redmi Note 8'in. En çok izlenen videom oldu. İnşallah bu videoda güzel izlenir. En çok görüntülenenlere geldiğimizde gördüğünüz gibi Redmi Note 8 telefon kutu açılımı 40.000 izlendi. Bunu da izleyebilirsiniz. Şurada yazıyor, 40.000 yazıyor. Ters görüyorsunuzdur büyük ihtimalle. 40.900 izlendi bu telefon kutu açılımı. Bakalım bu telefon kutu açılımı kaç izlenecek. Videomuz bu kadar olsun. Vivo Y35'in telefon kutusu açılımını çektik. Bunun yanında Bluetooth kutusu açılımını çektik. Bluetooth kulaklığının. Şöyle göstereyim. Tecno'nun Bluetooth'lu kulaklığı. Telefondan çıkanlar şarj aleti, kulaklığı falan var. İnşallah bu videomuz hoşunuza gitmiştir. Bugün telefon kutu açılımı yaptık. Vivo Y35'in telefon kutu açılımını yaptık. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bu videoya güzel bir like gelirse, güzel bir beğeni, güzel bir abone gelirse, kanalıma güzel bir abone gelirse, videoda güzel bir like gelirse PUBG testini, bu telefonun PUBG testini çekeceğim arkadaşlar. O yüzden yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum. Abone olmayı da kesinlikle unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.